Kompresör için filtre bakımı neden önemlidir? Kompresörün gereksiz, eğer düzen değişmeyen filtrelerde kompresörlerde gereksiz güç tüketimi meydana gelmektedir ve akabinde piston ve gömleğin bozulmasına sebep olmaktadır. Bu yüzden kompresörün bakımlarının her yıl düzenli olarak yapılmasına önem veriyoruz. Bakım periyotları normalde filtre bakımları her yıl düzenli olarak yapılması gerekmektedir. Aynı zamanda cihazın metal yorgunluğu göz önünde bulundurarak 5 yılda bir yetkili servis tarafından bakımı yapılması gerekmektedir. Bakımı yapılamayan kompresörler ne gibi sorunlar oluşur? Bakımı yapılamayan kompresörler yeterli hava üretemeyeceği için ünitlerde kullanılan enstrümanların sağlıklı çalışmamasına, hekimin yeterli performans almamasına ve kullanılan aletlerin çok hızlı bir şekilde bozulmasına sebep olmaktadır. Bunun önüne geçmek için kompresörün düzenli olarak bakımlarının yapılması gerekmektedir. Genel filtrelerin bakımları hekimler tarafından yapılabilir. Ancak bunun yetkili servis tarafından elektriksel ve mekaniksel kontrolün yapılması daha doğru olmaktadır. Öncü Teknik ekibi olarak Türkiye'nin her yerine bu servis hizmetini vermekteyiz.